Şu Fırat'ın suyu akar serindir ay ay. Alem alem derd alem akar serindir ay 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 ay. Söyletmeyin beni anam, yaram derindir. Alem alem yaram derindir. Nasıl gülemeyeyim? Yarimi götürdü anam, kanlı zalimdir. Alem alem kanlı zalimdir. Nasıl gülemeyeyim? Daha gün görmemiş taze gelindir ay ay. Alem alem derd alem taze gelindir ay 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 ay. Söyletmeyin beni anam, yaram derindir. Alem alem yaram derindir. Nasıl gülemeyeyim? Söyletmeyin beni anam, yaram derindir. Alem alem yaram derindir. Nasıl gülemeyeyim? Allah! Kömürhan Köprüsü harputa bakar ay ay. Alem alem derd alem harputa bakar ay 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 ay. Kör olası zalim Fırat ocaklar yıkar. Alem alem ocaklar yıkar. Nasıl gülemeyeyim?
Ahbaplarım gelmiş ağıtlar yakar ay, ölem ölem derdo ölem, ağıtlar yakar ay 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 ay. Söyletmeyin beni anam, yaram derindir, ölem ölem yaram derindir, nasıl gülem ey, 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 ey. Söyletmeyin beni anam, yaram derindir, ölem ölem yaram derindir, nasıl gülem ey, ey, ey. Teşekkürler.
Abdullah Hoca. Yegeni Allah bağışlasın ağam. Maşallah var, maşallah var.
Allah tutar.
Maşallah var. Aferin lan.
Allah milletsin.
Aferin İbo.
Sağ, sağ olasın.
Şimdi sen büyüklerden ne öğreniyorsun İbo?
Oturmayı, terbiyeyi, kalkmayı, saygı öğrenmeyi.
Urfalı olmaktan mutlu musun?
Ben Urfalıyım. Urfalı olmaktan da mutluyum.
Ki gözüm sen, ki gözüm sen. Allah seni bağışlıyor.
Allah razı olsun.
Şimdi birdenbire o uçta köşede oturan o çocuk yarınki bir günde buraya gelir oturursa, buradakilerini beğenmezse o çocuk bizden makbul değildir. O kişi de olsa makbul değildir. Ne olursa olsun. Biz, şimdi ben burada programı yönetiyorum diye buradayım. Yoksa ben yine bu hocalarımın ayağının dibinde oturmak mecburiyetindeyim. Şekil itibariyle, şekil itibariyle burada oturuyorum. Bu budur, bu budur gerçekten. Gerçeği budur.